Merhaba arkadaşlar. BİLİME AÇILAN KAPI kanalına hoş geldiniz. Hatırlarsanız önceki videomda led yakma ve pervane döndürme videosunu size göstermiştim. Bu videomda da bir adet led yakma videosunu göstereceğim. Malzemelerimiz şunlardır. Bir adet pil yatağı, 2 adet dolu pil, 1 adet duy, 1 adet lamba, 2 adet de krokodil kablo. Haydi deneye başlayalım. Şimdi ilk kırmızı kablomuzu alıyoruz. Krokodil kablomuzla kırmızı yere şöyle tutturuyoruz. Böyle yapıyoruz. Siyahı da sarı kablo olarak birleştiriyoruz. Bunu da diğer tarafına yapıyoruz. Şimdi de lambamızı böyle yapıyoruz. Gördüğünüz üzere sadece pilimizi koymamız kaldı. Gördüğünüz üzere deneyimiz başarılı. Bu tür deney ve videoları istemek istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, like atmayı da unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.